Peki şimdiye kadar seni sinemada, tiyatroda izledik, dizilerde seyrettik. Bugün pek bilinmeyen bir tarafınla müzikten bahsettik, Acaipademler'den bahsettik. Ama seni severek izleyen, takip eden kişiler için önümüzdeki günlerde televizyon, tiyatro ya da sinema için neler yapmayı planlıyorsun? Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum.
Şimdi halihazırda oynadığım bir dizi var. TRT'de yayınlanıyor. Şimdi önümüzdeki sezonun akıbeti yakında belli olacak. Bir 13 bölüm çektik. İki sinema filmi var şimdi. Onlar ama hani netler aslında ama bir çekelim de görelim, ondan sonra isimlerini zikredelim. Ama iki filmde çalışacağım. Tiyatro için yani bu sezon oynadığımız Şems Unutma, Özan Yıllar'ın oyunu vardı. Onu bütün sezon oynadık. Turneye de gittik, epey dolaştık. Ama hani kalabalık bir kadrosu var. 6 oyuncu var, dansçılar var, bu sanatçıları var, işte ışık operatörleri var, ses operatörleri var. Son derece yoğun, yani bir özel tiyatro için çok kalabalık bir kadromuz var. Onun için biraz hantal bir prodüksiyon yani. Yani biraz pahalı bir iş. O yüzden çok fazla da gezemiyoruz. Ama belki önümüzdeki sezon biraz daha bir şeyler olur. Şimdi benim lisede çalıştırdığım arkadaşlarım vardı. Bunların hepsi büyüdüler, kocaman insan oldular. Kendi tiyatrolarını kurdular. Onlarla bir oyun yapacağım. Eğer toparlanabilirler ve kendi aralarındaki ihtilafları çözebilirlerse, bunları hani o sözü bekliyorum onlardan. Yani tartışmayacaksanız gelin çalışalım. Çünkü ben hani hızlı çalışmayı seviyorum, pek tartışmayı sevmiyorum. Onlarla bir şey yapmak istiyorum. Kendi film projem var. Onu senelerdir çalışıyorum. Kendi filmimi çekmek istiyorum, hikayemi. Onunla ilgili de ara ara çalışmalarım Aylin Alıveren'le devam ediyor. Çok önemli bir yazar bence. İyi anlaşıyoruz yani. Hani ben onu iyi anlıyorum, o beni iyi anlıyor. Ne anlatmak istediğimi biliyor. O yüzden çok katkısı oluyor. Zaten hani bundan sonrası muhtemelen onun elinde olacak. Yani hikaye bitirdi oluyor çünkü. Bu da bir İstanbul hikayesi. Bir Polisiye bir film ama hiç polis yok. <laughs> Bir aşk hikayesi ama aşık adam yok. Falan falan böyle bir enteresan hikaye var. Bir gerçek hikayeden yola çıkarak çevrilmiş bir iş. Bunu yapmak istiyorum. Ama bütün bunlar hep müzikten sonra olan şeyler. Yani benim şu anda gerçekten zamanımın önemli bir kısmını alan, ekonominin en önemli kalemi. Yani diziden kazandığımı işte söylemiştim zaten, neredeyse tamamını işte yaşamsal ihtiyaçlar dışında müziğe vakfetmeye çalışıyorum. İşte hep soruyorlar nasıl bastınız bu albümü? Çünkü biz ilk albümü 5000 tane bastık. 2500'ünü de dağıttık şimdiye kadar. Bir iki sene içinde kalan 2500 de biter muhtemelen. İşte tabii ki işte büyük sponsorlarımız var yani. Kimin bunlar falan? Kimin böyle bir grupa sponsoru falan? Pir Sultan, Jacques Prévert, Paul Celan, Ingeborg Bachmann, Machado. Bunlar çok büyük sponsorlar yani, olacak iş değil yani. Hiç kimsenin bu kadar büyük sponsoru yok yani. <laughs> Biliyorum da şaka değil yani. Ya onun verdiği gücü ben tarif edemem ki yani. Söylediğiniz şeyden daha nasıl emin olabilirsiniz ki yani? Siz kendinizden daha emin olduğunuz bir şeyden bahsediyorsunuz. Yani şüpheniz yok bahsettiğiniz şeyden. Bu çok büyük bir lüks. Lüks sözcüğü de, lüks sözcüğünü açmak isterim. Yanlış anlaşılmayı bertaraf etmek için. Lüks aydınlık demek. Lüks şu demek değil yani. İhtiyacından fazlasını tükettiğin şey lüks değil yani. Lüks aslında aydınlık olan şeye söyleniyor. Süreç içerisinde lüks sözcüğü yani ihtiyacınız olmayan bir şey anlamına gelir. Halbuki lüksün kelime anlamı değil. Lüks sözcüğü bir rivayete göre eski Hitit halklarından olan Luviler, yani Luvlardan, Luv sözcüğünden türetildiği düşünülüyor. Luv da ışık. Luviler de ışık insanları. Aslında Aluviler diye yazılıyor o isim. Ama bu çok spekülatif bir şey. Yani buna çok büyük bir kıymet vermiyorum ama bana enteresan geliyor bu. Yani ışık insanlarının 4000 yıl önce Anadolu'da yaşamış oldukları, ışık tekkeleri olduğu, anaerkil oldukları, savaşçı olmadıkları filan, işte değişimlerin nakdi değil, aynı olduğu.
Bir yaşam biçiminin 4000 yıl önce Anadolu'da teşekkül etmiş olması bir tesadüf olamaz yani. Bir tesadüf değilse bugün bizim bunları yineliyor olmamız da tesadüf değil. Yani. Anadolu büyük bir ışık toprağı yani. Aynı Hindistan gibi, aynı Güney Amerika gibi, İnkalar gibi, Mayalar gibi, Mısır gibi, İonya gibi, Uzak Doğu gibi tamamen ışıkla donatılmış bir yer burası yani. Işıklar da kapalı değil yani. Ben öyle görüyorum. Hiç kapalı değil. Bayağı açık. Pir öyle diyor. Gören göze sır yoktur diyor. Gözün görmesi için de çok fazla şeye ihtiyacı yok yani. Bence yok. Yani toprağın sırrı diye bir şey yok yani. Ekiyorsun, domates çıkıyor yani. Ekiyorsun, pancar çıkıyor. Çıkıyor. Hiçbir sırrı yok yani. Basit. Çok hızlı cevap veriyor. Onun için toprağa bakarsak neresine? Altına bakacağız. Kazıyacağız yani. Ne var altında? Neler olmuş? Bir de bugüne bakacağız. Beton. Değil mi? Bayağı betonuz yani. Yani kültürün bir parçasının beton eksenli olması bayağı mide bulandırıyor. Onu söyleyeyim yani. Yani bayağı tiksiniyorum ben bu durumdan. Yani. Nasıl yani diyorsun. Mesela <clears throat> depremde çadırlarda yaşayan insanların hiçbiri ölmedi yani. <laughs> Hep betonlarda yaşayanlar öldü yani. Yani betonu da düzgün yapamıyoruz yani. Düzgün yapılmaması için çaba sarf ediliyormuş gibi duruyor hala. Hala bir dönüşüm, değişimi yapılamıyor yani. Yapılması lazım. Ama yani işte bunları ifade edebileceğiniz en direkt yol müzik. Benim için. Tiyatro da bunun bir yolu olabilirdi. Hissettiklerinizi anlatmanın. Ama orada da başka sıkıntılar var. Müziğin yayılma hızı inanılmaz. Yani İnternette çok hızlısınız yani. Süratinize kendiniz yetişemezsiniz. Tiyatroya bir sürat yok. Tiyatroya insanları getirtmeniz lazım ama müzik için birilerini getirmeye ihtiyacınız yok. Ben de beni sinemada, televizyonda ve tiyatroda seyreden insanlara vefa borcum olduğunu düşünüyorum. Onlar beni seyrettiği için ben para kazanıyorum. Müteşekkirim. Bu şükran duygumu da müzikle geri vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar.
Ve aslında bizi, çünkü sinema, tiyatro ve televizyon dizilerinde beni takip eden insanlar aslında biz dediğimiz bir yerin olduğunu görecekler grubu dinledikleri. Orada beni değil, bizi takip etme imkanı olacak. Biz de sizleri bize bekliyoruz. Ama biz de size geleceğiz yani. Neredeyseniz oraya gelmek istiyoruz. Belki o zaman hani biz sizde kalmaz. Hep beraber çalıp çalıp dans edip söyleriz. Söylediğimiz şeyin de bir ehemmiyeti olur. Evet. Kulaklarda bir hoş seda bırakmak isteriz yani.
Son olarak tekrar size nasıl ulaşacaklarını söyler misin?
Söylerim. <clears throat> Bir defa Facebook'tan çok hızlı ulaşırlar. Hemen. Bana mesaj atan herkese hemen olmasa bile yetişebildiğim süreç içerisinde ama mesaj atan herkese istisnasız cevap yazıyorum. Acayip Ademler sayfası Facebook'ta işte eğri çizgi Acayip Ademler bitişik ve Y olmadan yazarlarsa çok hızlı ulaşırlar. Zaten grubun fotoğrafı işte yani var işte neler yapmışız, ne yapalım oluyor filan. İşte yaz dönemi biraz albüm olduğu için başka şeyle ilgilenemiyoruz ama Eylül'den itibaren yani konser yapacağız. Ve biz aslında hani bir cover grubu olmamamıza rağmen, sadece kendi şarkılarını söyleyen bir grup olmamıza rağmen sık konser veriyoruz. Yani bu durumda olan gruplara göre, yani bizim gibi aslında toprağın altından seslenen insanlar için sık sayılabilecek konser sayımız var. Onu bu sene biraz daha fazlalaştırmak istiyoruz. O zaman daha çok ulaşıyoruz. Adana'ya gitmek istiyoruz, İzmir'e gitmek istiyoruz. Bu görüntülü röportajı ya da sohbeti diyelim çünkü daha çok sohbet gibi oluyor. Dinleyen ülkenin neresinde olursa olsunlar bizi çağırsınlar, biz geliriz. Neresinde olurlarsa olsunlar diyorum. Bu kadar açık yani.
Teşekkürler.